Sayın Şube Başkanı Engin Boyacı. Evet. Engin Boyacı.
Var mı?
Yakın konuşursun.
Bardak yok mu acaba?
Sayın Valim, Sayın AK Parti Ekonomi İşlerinden Sorumlu Genel Başkan Yardımcım, Sayın Genel Başkanım, Sayın Denizli Milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanlarım ve kıymetli Hazirun. MÜSİAD Denizli Şubemizin Bilim Merkezi ve yeni şube hizmet binasının temel atma merasimi için bir araya geldik. Hepiniz programımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Kıymetli Hazirun, açış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Denizli MÜSİAD Şube Başkanımız Sayın Engin Boyacı'nın kürsü teşriflerini saygılarımla arz ederim.
Sayın Valim, Sayın AK Parti Ekonomi İşlerinden Sorumlu Bakar Başkan Yardımcım, Sayın çok değerli Genel Başkanım, Sayın değerli milletvekillerimiz, Sayın Belediye Başkanlarım ve kıymetli hazırun. Denizli'de MÜSİAD olarak doksan üç yılından bu yana kentin sosyal, kültürel, kültürel ve ekonomik gelişmelerinin hep yanında olduk. Geçen süre Geçen sürede üye sayımızı da artırdık. İl merkezde, ilçelerimizde, genel merkezimizin desteğiyle çok büyük ve çok güzel projelere imza attık. Yönetim kurulu üyelerimiz ve üyelerimizle çok teşekkür ediyorum. MÜSİAD Denizli olarak en büyük hayalimiz kendi bilim merkezi ve şube hizmet binamızı sahip olmaktı. Bunun için uzun uğraşlar ve görüşmeler sonunda Allah'ın izniyle bugün temel atmak için düzenlediğimiz bu törende hep birlikteyiz. Önceki dönem MÜSİAD Denizli Şube Başkanımız Mehmet Akgün'ün başlattığı bilim ve şube binasını e, projesini bitirip temelini atmak bize nasip oldu. Mehmet Başkanımıza ve önceki dönem yönetim kurulumuza teşekkür ederiz.
MÜSİAD Genel Başkanımız Mahmut Asmalı, yönetim kurulu üyelerimiz ve e, bölgemizden gelen şube başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Yıllardır hayalini kurduğumuz binamızda birlik ve beraberlik içerisinde çok yakında kavuşacağız. İnşallah bugün temelini attığımız bilim merkezi ve şube hizmet binamızın açılışını en kısa sürede hep birlikte yapacağız. MÜSİAD'ımıza, üyelerimize çok yakışacak olan binanın kaza bela yaşanmadan yapılıp hizmete açılması için çaba göstereceğiz. Bilim ve şube hizmet binamızın MÜSİAD'ımıza kazandırılmasında önceki dönem MÜSİAD başkanlarımızdan Denizli Milletvekilimiz Şahin Tin ve Mehmet Akgün'e, Çevre Şehircilik İl Müdürümüz Sayın Mehmet Fatih Namık Öztürk'e, Çevre Bakanımıza ve ruhsat işlemlerinin gerçekleştirmesinde Merkez Efendi İlçe Belediye Başkanımız Şeniz Doğan'a teşekkür ederiz. Katılımlarından dolayı Sayın Valimize, Genel Başkanımıza, Sayın Milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, değerli meslek ve oda başkanlarımıza, kurum müdürlerimize, şube başkanlarımıza, mevcut ve kadim tüm yönetim kurulu üyelerimize, siz değerli katılımcılara ve kıymetli basın mensuplarına teşekkür ederim. Hepinizi saygı ve sevgi, hürmetlerimle selamlıyorum.
MÜSİAD Denizli Şube Başkanımız Sayın Engin Boyacı'ya konuşmalarından ötürü teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ın kürsüyü teşriflerini saygılarımla arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Bey, Büyükşehir Belediye Başkanım, önceki dönem Bakanımız, MÜSİAD'ımızın Genel Başkanı, Sayın Vekilim, Sayın Rektörüm, <clears throat> kurumlarımızın değerli temsilcileri, bu güzel günde, bu sıcak yaz gününde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum. İlçemde yeni bir temel atma törenindeyiz. Hepimize hayırlı, uğurlu olsun. Misafirlerimize de hoş geldiniz diyorum. Evet, bugün projesini de yakından takip ettiğimiz MÜSİAD'ın hem yeni hizmet binası açılışı hem de bilim merkezinin pardon temel atma törenindeyiz. Ee, MÜSİAD'ın bir önceki dönem başkanımızın, sevgili Mehmet abimizin ve yönetimin başlattığı, bizler de geçmiş dönemden itibaren takip ettiğimiz bu projenin artık temel atma e, aşamasına geldik. Şunu biliyorum ki bir belediye başkanı olarak e, gerçekten çok büyük emek verdiler. Yerin tahsisiyle başlayıp sonrasında proje, deprem girdi araya. Çok uğraş verdiler, çok emek verdiler. E, ama en sonunda şehrimize güzel bir binayı, daha doğrusu eğitimle ilgili bir yeri kazandıracağız ilçemize. Çok çok teşekkür ediyorum. Tabii bilim merkezi olunca bizler için çok kıymetli, Merkez Efendi için çok kıymetli. Biz de bir Merkez Efendi Belediyesi olarak Bilim merkezi inşaatımızı bitirdik. Şu anda da tefrişatıyla uğraşıyoruz. E, fakat Merkez Efendi deyince Mer- e, Merkez Efendi ilçemiz eğitimde ilk yüzde ikilik e, dilimin içerisinde çocuklarımız, eğitim başarımız ve eğitim kalitemiz çok yüksek oranda. Bu anlamda ilçemizde eğitime yapılan her yatırımın karşılığını biz bugüne kadar misli olarak çocuklarımızdan ve gençlerimizden aldık. Yani ne kadar eğitime yatırım varsa, ne kadar akla, bilime yatırım varsa bizler de yerel yönetimler olarak sonuna kadar onların e, yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Ve eminim ki hem e, MÜSİAD'ımızın bu bilim merkezi hem de belediyemizin bilim merkezi ile birlikte güzel projeler, güzel etkinlikler yapacağımıza inanıyorum. Ee, önceki yönetime ve şu anda sevgili başkanımıza, Engin Başkanımıza, yönetimine emek veren bütün herkese çok çok teşekkür ediyorum. Hem MÜSİAD'ımızın yeni hizmet binasının hem de bilim merkezimizin şehrimize, ilçemize başarılı ve verimli olmasını diliyorum. Hepinizi tekrardan sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Merkez Efendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun kürsü teşriflerini saygılarımla arz ederim.
Sayın Valim, protokolümüzün değerli üyeleri, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Evet, güzel bir açılışta hep beraber birlikteyiz. Bizim hep bir şiarımız var. Gök kubbede hoş bir sedayı kim bırakıyorsa, bu şehre değeri kim kazandırıyorsa hepsini baş tacı yapacağız. Özellikle de bu sürecin öncesinde ve sonrasında da emeği geçen herkese de bu anlamda teşekkür ediyorum. Umarım yeni kazandıracağımız bu eserimizle beraber bilimin ışığı altında kurulacak ve ilerleyecek olan bu eserimiz gelecekteki nesillerimize de birçok anlamda da önderlik yapacaktır. Özellikle sanayicilerimizin ve üretenlerimizin en fazla sahip çıkılması gerektiği bir dönemi de birlikte yaşıyoruz. Çünkü bu süreçlerin içerisinde üreten ve istihdamı sağlayan dostlarımıza sahip çıkamayacak olursak, emin olun bundan sonraki süreç içerisinde de üretecek dostları bulmamız gittikçe zorlaşacak. Ayrıca bu türlü yapılar ve yapılaşmalar ve bu türlü dernek çalışmalarının aslında topluma örnek olması gereken en güzel tarafı da şudur ki, bu arkadaşlarımız ben değil, ben diyerek değil, biz diyerek yola çıkmış arkadaşlarımız. Çünkü kendileri açısından değil, bu şehre bir değer kazandırma açısından bu dernekler ve oluşumlar yaşama geçiyor. O anlamda da ben değil, biz diyebildikleri için de kendilerine Beraber çıktıkları yol arkadaşlarına da ayrıca teşekkür ediyorum. Biz de Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak bundan sonraki süreç içerisinde de elimizden geldiğince bu anlamda üretime katkı sunmak isteyenleri, kendilerinin gemilerini değil, halkının ve yanındaki gemileri kurtarmak için yola çıkan bütün dostlarımızın yanında olacağımızı, olacağımıza emin olmalarını ister. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Konuşmalarından dolayı Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'na teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere geçmiş dönemlerden MÜSİAD Denizli Şube Başkanımız, AK Parti Denizli Milletvekilimiz Sayın Şahin Tin'in kürsüyü teşriflerini saygılarımla arz ederim.
Çok değerli valim, çok değerli bakanım, çok değerli MÜSİAD Genel Başkanım ve çok değerli yine İstanbul'dan gelen yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanım, Merkez Efendi Belediye Başkanım, MÜSİAD Şube Başkanım, Rektörüm ve çok değerli hazırım, değerli iş dünyası arkadaşlarım, öncelikle hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada çok güzel, önemli bir projeye ve temelini atmaya hep beraber şahitlik yapıyoruz ve inşallah da bunu da geleceğe hep beraber taşıyacağız. Bu bizim MÜSİAD olarak uzun dönemdir, uzun zamandır hayalini ettiğimiz çok güzel bir bilim evi ve MÜSİAD merkezimiz olacak inşallah Denizli Şubesi olarak da. Birçok şube başkanlarım burada emekleri var. Biz de elimizden geldiğince her türlü şekilde katkılarımızı bulunduk ve bundan sonra da bulunmaya devam edeceğiz. Çünkü MÜSİAD önemli bir S T K'dır, İş Adamları Derneği'dir. Hem Türkiye'mizin ekonomisine yön veren, Türkiye'mizde birçok sosyal faaliyetlere ön ayak olan ve her zaman da doğrunun ve gerçeğin yanında olarak da ülkemizin, milletimizin kazanımına dönük bir çalışmayı, felsefeyi her zaman ahlak edinen çok değerli bir e, iş dünyasının birlikteliğidir. Bunun bir mensubu olmaktan, üyesi olmaktan da büyük bir gurur duyuyorum bu anlamda. Ve inşallah bu merkezimiz, bu MÜSİAD evimiz, bilim evimiz bundan sonraki süreçte gençlerimize çok güzel hizmetlerde bulunacaklardır. Ve yeni iş dünyası, yeni iş insanları kazandıracak ve bu şekilde de Denizimize, ülkemize, milletimize hep beraber hizmet etmeyi birlikte devam edeceğiz. Belediye, belediyelerimizle, başkanlarımızla, efendim bakanımızla, şubedeki ve iş dünyasındaki birçok arkadaşımızla ve kurumlarımızla, Pamukkale Üniversitemizle hep beraber bunu birlikte başaracağız diyorum ve denizimizi hep beraber kalkındıracağız diyorum. Denizimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ederim.
AK Parti Denizli Milletvekilimiz Sayın Şahin Tin'e konuşmalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere çok kıymetli MÜSİAD Genel Başkanımız Sayın Mahmut Asmalı'nın kürsüyü teşriflerini saygılarımla arz ederim.
Eyvallah. Sayın Valim, kıymetli Bakanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekilim, ilçe belediye başkanım, değerli rektör hocam, MÜSİAD'ımızın çok değerli başkanları, çok değerli Denizli iş adamları, ben de şahsım ve MÜSİAD Yönetim Kurulu adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugünkü temel atma törenimiz hayırlara vesile olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, uzun bir süreden beri hazırlığı yapılan, önceki dönem başkanımız Mehmet Akgün Bey'in de büyük uğraşları sonucu, yeni şube başkanımız Engin Bey'in de gayretiyle bugün temel atma aşamasına gelen Bilim ve MÜSİAD Denizli Şube binamız temeli hayırlara vesile olsun diyorum. Tabii başkanımız en kısa zamanda diye bir cümle kullandı. En kısa zaman e, meçhul bir tarih. Dolayısıyla ben e, genel başkanı olarak çok kısa süreyi iki bin yirmi beşin en geç sonuna kadar, yani bir buçuk sene içerisinde tamamlama diye söz olarak kabul edelim ve inşallah önümüzdeki sene sonuna kadar açalım. Önemli bir faaliyet gösterecek, bilim merkezi olacak, gençlerimize hizmet edecek. Tabii biz MÜSİAD olarak gençlerimize çok büyük önem veriyoruz. Yani on dört bin üyesinin üçte biri gençlerden oluşan bir yapıyız biz. beş binin üzerinde yaşları on sekiz ile otuz yaş arası değişen genç MÜSİAD'ımız var. Bunun yanında her şube başkanımızın bulunduğu şehirde bir meslek lisesine hamilini de şart koşuyoruz. Dolayısıyla bu noktada gençlerimiz bizim geleceğimiz, göz bebeğimiz. Gençler için ne yapılsa azdır. Gençlerimizin rol modellere, örnek iş adamlarına Erdemi, ahlakı, dürüstlüğü kendine şiar edinmiş örnek iş adamlarına ihtiyacı var. İnşallah bu merkez de bu manada çok önemli bir boşluğu dolduracaktır diye düşünüyorum. Hava çok sıcak, çok tutmak istemiyorum ama şunu ifade edeyim. Bizler MÜSİAD olarak otuz dört yıldır erdemin, ahlakın, dürüst ticaretin, vicdanlı ticaretin her zaman sözcülüğünü yapmış bir sivil toplum kuruluşu olarak otuz dört yıldır bu mücadelenin içindeyiz. Ve biz, bizler ülkemizi çok seviyoruz. Bu ülke adeta cennetten bir köşe olarak değerlendiriyoruz. Yazı ayrı güzel, kışı ayrı güzel, baharları ayrı güzel, çok güzel bir memleketteyiz. Dolayısıyla burada da ekranda gördüğünüz gibi bir ve beraberliğe çok büyük önem veriyoruz. MÜSİAD hiçbir cemaatin, hiçbir yapının bir uzantısı değildir. MÜSİAD adı üstünde müstakil bir yapıdır. Dolayısıyla ülkemize, vatanımıza, insanımıza ve insanlığa hizmet eden, onlara değer üreten her türlü oluşumu, her türlü yapıyı biz destekliyoruz. Dolayısıyla bu noktada otuz bir Mart seçimleri geride kaldı. Yeni seçilen başkanlarımız var. Tekrar tebrik ediyoruz. Dolayısıyla bu güzel ülkenin gelişmesi, kalkınması için bizler de MÜSİAD olarak gecemizi gündüzümüze katarak gönüllü bir şekilde çalışıyoruz. Ben dün gece saat iki gibi İstanbul'a indim Ankara'dan. Bir toplantıya katıldım ve sabah yine altı buçuk uçağıyla buraya geldim. Dolayısıyla bu yapıları çok önemsiyoruz. Bu çalışmaları çok önemsiyoruz. İnşallah biraz sonra kurdelesini keseceğimiz, temelini atacağımız bu yapı da bu noktada MÜSİAD'ımızın çok önemli faaliyetlerinin icra edileceği, memlekete, millete ve bütün insanlığa değer üretileceği çok önemli bir ilim ve hizmet yuvası olur diye temenni ediyorum. Ben tekrar emeği geçenlere huzurlarınızda şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Sizler de katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Tebrik ediyorum.
Çok kıymetli MÜSİAD Genel Başkanımız Sayın Mahmut Asmalı'ya konuşmalarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi temel atma merasimimizin duasını gerçekleştirmek üzere Sayın Denizli İl Müftümüz Sayın Abdullah Pamuklu'yu kürsüye davet ediyorum.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sayısız nimetleriyle donatan, doyuran, yaşatan Rabbimiz. Bizleri İslam ülkesinde, ezanlar gölgesinde, minareler altında İslam olan anne babalardan Müslüman olarak dünyaya getiren Rabbimiz. Sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Bizleri dine, dini İslam üzere yarattın ve dinine de hizmetkar yaptın. Alemlere rahmet, insanlığa da rehber olarak göndermiş olduğun iki cihan serveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de binlerce salat ve selam gönderiyoruz. Ruhlarını haberdar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bugün burada memleketimize ekonomik anlamda hizmet vermek üzere kurulmuş MÜSİAD Derneğimizin yeni hizmet binası olacak ve bilim merkezi olacak binamızın temelini atmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Bu temelimizin şimdiden ülkemize, memleketimize, Denizli'mize hayırlı mübarek eyle ya Rabbi. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Ya Rabbi, bu temelimize atacağı, temelini atacağımız hizmet binamızı şimdiden hayırlısıyla inşaatında kolaylaştır, zorlaştırma ve kazasız belasız bir şekilde inşaatının tamamlanmasını bizlere nasip eyle. En yakın zamanda Sayın Başkanımızın da ifade etmiş olduğu üzere kazasız belasız bir şekilde inşaatının tamamlamayı, tamamlamayı ve bir buçuk sene sonra da açılışını yapmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Memleketimize hakka hizmeti, halka hizmeti, hakka hizmet şiarıyla çalışan, gayret eden, taş üstüne taş koyup deniz, Denizli'mizi yücelten iş adamlarımıza, devlet adamlarımıza işleri güçlerinde kolaylıklar ihsan eyle. Sahillerini meşgul eyle, amellerini makbul eyle ya Rabbi. Özellikle çalışmalarında, gayretlerinde yardımcıları ol ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi, dirlik ve düzenliğimizi, huzur ve istikrarımızı daim ve kaim eyle olması için memleketimize hayırlı işler, hayırlı, bereketli işler olması için, vesile olması için Lillahi Teala'l-Fatiha.
Protokolümüzü bir süre daha sahnede bekletiyoruz. Fotoğraf çekimi için genç MÜSİAD ailesini sahneye davet ediyoruz.
Bak orada çay bak bak. Gördün mü? Karşıda.